Öncelikle vahşi, aynı zamanda alçak ve menfur bir saldırı. Ölen vatandaşlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Başımız sağ olsun. Ben görüntüleri seyrettim. Yani e, katliam diyebileceğim katliam görüntülerini seyrettim. E, insanlıktan çıkmış e, bir durum olarak nitelendirmek lazım. Yani bu bunun insanlıkla bir tarif, karşılıklı bir tarifi olamaz. Ve e, olayı gerçekleştiren tek kişi bizim görüntülerde tespit ettiğimiz ve şahısta tespit ettik. Ve maalesef iki bin on yılında başlayan e, bir husumetin devamı. Yaklaşık on bir yıllık bir husumet. Arkadaşlarımız çok kısa bir sürede yakalayabileceğini düşünüyoruz. Ee, bütün ekiplerimiz bu konuda e, seferber olmuş durumdadır. İnanıyorum ki çok kısa süreç içerisinde yakalanacak, adalete teslim edilecek ve cezasını alacaktır. Buna olan inancım tamdır. Tabii burada biz şu anda e, Antalya'dayız. E, Manavgat'ta ve e, başka bir e, acı olayın içerisindeyiz. Milletimizle üzüldüğümüz ve yaralarını sarmak için tüm milletimizin, ülkemizin, devletimizin seferber olduğu bir tablonun içerisindeyiz. E, bunun e, tam e, içerisinde bununla beraber mücadele ederken e, böyle bir acı haberin gelmesi de şunu ifade etmek istiyorum ki hakikaten e, başka bir e, acı üzerine acının yaşanmasıdır. E, tabii burada her olayın istismar edildiği gibi, maalesef e, siyasallaştırılmaya çalışıldığı gibi e, Konya'daki e, bu e, katliam da, e, bu menfur saldırı da, e, bu alçak tertip de ifade etmem gerekir ki e, istismar edilmeye çalışılmaktadır. E, bunun e, Türk-Kürt meselesiyle ilgili herhangi bir tarafı söz konusu değildir. Bunu bu meseleye çekmek, altını çizerek söylüyorum, bu saldırı kadar tehlikelidir ve bu saldırı kadar hem kınanacak hem de alçak bir değerlendirme olarak nitelendirilecek bir anlayıştır. Yani bu memleketin kardeşliğiyle kimse uğraşmasın. Bir takım e, medya mahfillerinde, bir takım sosyal medya mahfillerinde bu memleketi, bu milleti birbirine düşürebilmek için bir çabayı içeriden dışarıdan birileri sürekli olarak körüklemektedirler. Ve e, ne mesele olursa olsun, ne şekilde olursa olsun, velev ki e, bu konularda e, bu istismarı sağlamaya çalışan insanların kötü niyetleri ortadadır. Ama e, bunu milletimize ifade etmek de bizim e, temel sorumluluğumuzdur. E, hem e, başımız sağ olsun diyorum, hem geçmiş olsun dileklerimi e, bir kez daha e, ifade etmek istiyorum. Hem de e, meseleyi tekrar altını çizerek söylüyorum. E, iki bin on yılından itibaren gerçekleşen,
Efendim, detay olarak nedir husumetten biraz bilgi verin.
e, iki bin on yılında e, iki ailenin karşılıklı e, birbirleriyle, ki iki bin on yılında bugünkü eylemi gerçekleştirenin yine bir silah çekme e, hadisesi söz konusu. Bu yıl iki bin yirmi bir ve devam ediyor. Ve on bir yıldır e, maalesef devam eden bir şey. Ama ne kadar bir cinnet hali, yani ne kadar e, sapkın bir e, anlayış e, ve ne kadar e, insanlık dışı bir davranış ki on bir yıldır bu husumet her halle devam ediyor. Orada kadınlar var. Kadınlara silah çekilmiş ve insanlar var ve insanlara silah çekilmiş. E, anlaşılan e, insanlıktan çıkmış bir e, davranış şekli. Bundan dört beş ay önce de yine böyle bir tartışma e, söz konusu olmuş. Ve bunların hepsi hem güvenlik güçlerimiz hem de adalete e, intikal etmiş. Ondan önce de çeşitli tartışmalar söz konusu olmuş. Ama şunu ifade etmek istiyorum. E, bu ülkede, bu ülkenin birliğinin ortadan kalkmasına yönelik e, her saldırı bilmelidir ki e, bizim birliğimizi ve beraberliğimizi çok daha arttıracaktır. Ve buna e, etnik köken üzerinden yapılan değerlendirmelerin e, tamamı da hem istismara, hem provokasyona, hem bu ülkenin birliğine yönelik bir anlayışın e, kendisidir. E, İnşallah en yakın zamanda e, katilin e, adalete teslim olduğu haberini verebilme fırsatı olur düşüncesindeyim. Tekrar başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin. E, sabır diliyorum. Hem ailelere, e, yani bu e, yedi vatandaşımızın ailesine, yakınlarına e, Cenab-ı Allah'tan sabır diliyorum. Ve e, inşallah onlara da yakın bir zamanda bu e, katilin e, yakalanma haberini verebilmek nasip olur düşüncesindeyim. Geçmiş olsun.